Merhaba arkadaşlar. Yurdumuz bir paralı geçiş cenneti haline döndü. O yüzden H G S takmak zorundayız. Ben bir süredir H G S almakta direniyordum ama mecbur kaldım artık.
H G S'niz olmazsa ihlalli geçiş oluyor ve H G S ücretinin, yani geçiş ücretinin dört katına kadar ceza yiyebiliyorsunuz. Erken öderseniz biraz indirim var ama yine de ne gerek var abi? Direkt alıp kullanmakta fayda var. Şimdi H G S etiketi nasıl alınıyor? Bankalardan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evinize gönderiliyor ya da bir P T T şubesi varsa oraya gidip oradan alabilirsiniz. Ben P T T şubesine gittim. Yanınızda mutlaka ruhsatınız olsun çünkü size bir form veriyorlar ve formda ruhsatla ilgili ruhsat seri no gibi bilgileri girmeniz gerekiyor. O yüzden ben yanımda ruhsatımla gittim. H G S almak istediğimi söyledim. Bir form verdiler. O formu ruhsata göre doldurdum. Adres bilgisi, işte vatandaşlık bilgisi, telefon bilgisi vesaire, bunları da girdim. Ve daha sonra da arkadaşlar beş yüz lira ödedim. Bu beş yüz liranın sanıyorum üç yüz elli lirasını H G S'ye yatırıyorlar bakiye olarak. Geri kalanını da H G S bedeli olarak ödüyorsunuz. Toplamda beş yüz lira yanınızda nakit olmak zorunda P T T'den alırsanız. Çünkü kredi kartı ya da banka kartı falan geçmiyor. Nakit ödeme yapmalısınız P T T'de. Şimdi nasıl takıldığına bir bakalım hep beraber. Ön camımıza H G S etiketimizi uygulayacağız.
Şimdi H G S etiketini bana şu şekilde verdiler arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bunu ayıracağız. Bu büyük yazılı kısmı camın iç tarafına gelecek şu şekilde. Arka kısmı da, yani daha az yazı olan kısmı da camın dış tarafına gelecek. Ama içeriden yapıştıracağız. Yani şu kısım, şu kısmı şu şekilde yapıştıracağız. Nereye yapıştırmamız gerekiyor? Genelde şey diyorlar arkadaşlar, sağa sola değil, dikiz aynasının hemen altındaki beş santim e, aşağıya ortaya yapıştırın diyorlar. Zaten şöyle baktığınızda görüş açınızda da kalmıyor. Şimdi hemen bunu açalım ve uygulayalım. Evet, zaten yapışkanlı kısmı şurası. Diğer taraf yapışkanlı değil yani zaten. İsteseniz de yapıştıramazsınız. Şimdi şöyle tam bir ortalayalım. Evet, şu anda H G S etiketimizi şöyle yapıştırdık. Bir de dışarıdan bakalım nasıl görünüyor diye.